Artık YouTube'un geleneğindendir sevgili arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın, beğen butonuna basmayı unutmayın, katıl butonuyla bizlere katılmayı unutmayın. Sizlerin bu anlamdaki desteği bizim için önemli dedikten sonra Gönül Başkanı çok fazla bekletmek istemiyorum. Çünkü kendisi rahatsız olduğu halde sizleri kırmadı, bizleri kırmadı, yayına katıldı bu akşam. O yüzden çok bekletmeden hemen kendisini alıyorum. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Merhaba, hoş bulduk Şebnem Hanım. İyiyim, iyi diyelim, iyi olalım. Biraz rahatsızım ama söz vermişliğimle sizlerle olmak istedim. Teşekkür ederim.
Çok geçmiş olsun her şeyden önce.
Sağ olun.
Gerçekten de sesinizden zaten hani anladık, çok böyle ciddi rahatsızsınız. Kırmadınız, sağ olun, var olun, çok teşekkür ediyoruz ama çok da fazla tutmayacağız sizi yayında bugün bu sebeple. Böyle mesajlar var, yorumlar var, sorular var.
Teşekkür.
Tabii EYT'yi gündemin en üst sıralarına taşımayı başardınız, başarıyorsunuz her zaman da. Bu konuda gerçekten de çok, çok takdire şayan ve yoğun bir şekilde çalışıyorsunuz. Aslında bir anlamda kısmen amacına ulaştı EYT. Artık iktidardan EYT açıklamaları ve çalışmaları sesleri geliyor ama çok da EYT'lileri ve sizi mutlu eden açıklamalar değil galiba, değil mi?
Öncelikle en yetkili makamdan bir açıklama gelmesi lazım ki bir inandırıcılığı olsun. Niye? Biz bunu her seçim arifesinde yaşadık. Mücadele veren arkadaşlarım bunu çok iyi biliyorlar. Gelinen süreçte de bir Çalışma Bakanımızın ya da Sayın Cumhurbaşkanımızdan esas yetkili olarak gördüğümüz süreçte bir açıklama gelirse, evet formüller, çözümler, şunlar şunlardır denilirse inandırıcılığı o haliyle olacaktır. Şu an sadece seçimin ayak seslerinde dumanı tüten bir süreçte bir nabız yoklama gibi servis edilen haberler diye düşünüyoruz.
Evet öyle ama tabii bir yandan da şöyle de bir durum var. Şimdi özellikle devlet televizyonu TRT'nin, işte iktidar yanlısı A Haber'in ya da işte Beyaz TV'nin gibi kanallarda şimdi bugüne kadar hep işte hükümet tarafından Grup Başkan Vekili AK Parti'nin çıkıp çalışmalarımız var diyordu. Ama hiçbir zaman bu çalışmalarla ilgili detay verilmiyordu. Ne zaman ki siz Cumhuriyet Halk Partisi ile 81 ilde ortak bir basın açıklaması yaptınız. Ondan sonra bu çalışmaların detaylarını vermeye başladı bu bahsettiğim kanallar. Dolayısıyla hani bunları tabii kendileri uydurmuş da ortaya atmış olamaz. Muhtemelen çok büyük bir ihtimalle bu bilgiler kendilerine verildi ve ortaya bir 50 yaş sınırı atıldı ve bu 50 yaş sınırıyla ilgili de sanki böyle kesinleşmiş ve netleşmiş gibi ifadelerde bulunuyor bu kanallar. Ve siz de doğal olarak çok büyük bir tepki gösterdiniz 50 yaş sınırına, yeni bir yaşa mı takılacağız diye. Bununla ilgili gayet güzel tepkiler vardı ama ne yapacaksınız hakikaten böyle bir yeniden yaşa takma durumu ortaya çıkarsa?
Şimdi bu servis edilen haberlere dediğim gibi itibar etmiyoruz ama belki de ateş olmayan yerden duman çıkmaz misali yapılan çalışmaların yine dediğim gibi nabız yoklaması anlamında sunulmuş da olabilir. 50 yaş sınırı yine kesinlikle bir yaş emeklilikte yaşa takılanları doğurmuş olacak. Ben ona Nasrettin Hoca misali hani bizim kazan doğurdu gibi bizim emeklilikte yaşa takılanlar da yeni bir emeklilikte yaşa takılanlar doğurmuş oldu diye aklıma gelen oldu. Yani tek taraflı çözüm hiçbir şekilde kabul ettiğimiz bir şey değildir. Biz bu davanın mücadelesini verenleriz yıllardır. Bu anlamda da bizi öncelikle gelin bakalım deyip de, çünkü önemli bir STK'yız.
Kesinlikle.
Emeklilikte Yaşa Takılanlar Federasyonu olarak Türkiye'nin en büyük mağduriyetini yaşayan topluluğun temsilcileriyiz. Biz bu anlamda dinlenilmek istiyoruz. O yüzden böyle 50 yaşlarla, işte daha evvelden de 3 ay evvelinde biliyorsunuz kademeli olsun, kesintilerle olsun birçok söylemler çıktı.
Hı hı.
Net bir şey yok açıkçası ortada. Eğer bir çalışma varsa da bu çalışmanın karşılığında o masada biz hep bulunmak istediğimizi dile getirdik. Yani tek taraflı çözüm, çözümsüzlük diye düşünüyoruz. Yeni mağduriyetler doğuracağını düşünüyoruz. Ama öncelikle de yine bütün arkadaşlarıma söylüyorum.
Kesinlikle öyle.
Herkesin tabii merak ettiği konulardan birisi ana haber bültenlerine kadar konu olup da 50 yaş. Yani böyle bir kısıtlama gelecekse de biz yine tepkimizi göstereceğiz. Zaten yıllardır beklemişiz. Geldik 45-50 yaş aralığında. 50 yaş sınırını koyacaksın da hep diyorum ki 46-47 yaşında işsiz arkadaşlarım var. Bir 3-4 sene daha dayanacak gücü yok. O yüzden bunlar çözüm değil yani.
Tabii. Kesinlikle değil. Yani onu diyorum, hani emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili bir yaş ya çok trajikomik bir durum. Hakikaten trajikomik bir durum. Yani bir EYT'lileri yaşa takarak çözüme gitme, İnşallah böyle bir girişimde bulunmazlar. İnşallah böyle bir şey yapmazlar. Tabii bu noktada tam sizin söylediğiniz şey çok önemli. Federasyon aslında muhatap alınması gereken tek STK'sınız bu anlamda ve sizin de girişimleriniz var. Vedat Bilgin'le görüşmekle ilgili. Daha hala onunla ilgili bir cevap gelmedi mi size?
Çalışma Bakanımızdan olumlu olumsuz bir cevap gelmedi. Yine 2 hafta evvelinden ya da bir hafta mıydı Muhammed Emin Akbaşoğlu Grup Başkan Vekilinin makamından da randevu talep ettik. Ama şöyle bir gelişmeler de var.
İktidarda olan partinin kapıları biraz biraz aralanıyor.
Hı hı.
Hiç görüşülemeyen ilçelerden ya da il başkanlıklarından dernek başkanları arkadaşlarım randevu taleplerini kimisi gerçekleştirdi, kimisi beklemede. Bir yumuşama olduğunu görüyoruz bu anlamda. Ama çözüm önerilerine geldiği vakit biz bunları da dile getireceğiz. O masanın bir ucunda olma istediğimizi tekrar tekrar dile getireceğiz. Bu görüşen dernek başkanları arkadaşlarım. Umuyoruz yani o sürece girdik. Verdiğimiz mücadelenin sonucunu alacağımızı biliyoruz. Ama bunu da tabii yaşarken de biliyorsunuz aylık bağlanma oranları hepimizi ikinci kez mezarda emekliliğe sevk eden bir yasa olmuş oldu.
Tabii.
How are you today?
I'm fine, thank you. How are you, teacher?
I am good, thank
2500 lira bağlanan arkadaşlarım var. Hani Sayın Cumhurbaşkanımız diyor ya, ne yapacaklar? Emekli olacaklar, gidecekler, bir de çift dikiş yapacaklar. Biz o çift dikişi, yani biz çift dikiş yapmak istemiyoruz.
Bu maaşla ne yapacaklar?
Bizim hayallerimiz vardı, bizim planlarımız vardı çalışma hayatına girdiğimiz süreçte. Planlarımız ve hayallerimiz elimizden alındı. Üstüne bununla da sürekli bir çalışma hayatı içerisinde bulunma zorunluluğuyla mezarda emeklilik. Biz ve hani biz sadece de kendimiz için mücadele etmiyoruz. Yani gerçekten çocuklarımız için Sosyal Güvenlik Kurumu yasalarının getirdiği mağduriyetler çok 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 daha acı olacak.
Kesinlikle.
Üzülüyoruz. Üzülüyoruz ve onlar için de mücadele ediyoruz. O yüzden bir sürece girdik. İnşallah muhatap da alınacağız diye ümitle bekliyoruz. Süreçte bütün muhalefet partileri evet siz haklısınız, çözüm önerilerimizle biz bu sorunu çözeceğiz diyorlar. Beklemedeyiz. Beklemedeyiz. En uygun tarihlerle inşallah görüşmelerimiz.